Merhaba arkadaşlar, Zühreli YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah, sağlığınız, sıhhatiniz. Bugün de Hakan kardeşimizle stor perdenin nasıl yıkanışını göstereceğiz sizlere. Hakan yeğenimiz olur bizim. Kendisi perde uzmanıdır. Evin stor perdelerini bu şekilde yıkıyorlarmış. Sizlere de güzel bir bilgi vermek istedim. Hakan'cığım neyle yıkıyorsun? Deterjanla ne kullan? Kaydırdık Hakan'ı. <laughs>
Pirinçle aspirin karıştırıyorum ılık suya.
Ha, pirilli aspirin karıştırıyormuş arkadaşlar.
Aspirin. İsteyen daha farklı deterjanla yıkayabilir. Sıkıntı olmaz.
Bu tür perdelerde onlar sıkıntı olmuyor ya.
Yok gerek yok.
Daha güzel yıkıyor değil mi?
Tabii.
Arkadaşlar böyle.
Diyor. Yıkamaya verseniz tanesi elli lira.
Evet. Ama hemen değiştiriyor bak rengini falan.
Şu.
Hakan kendisi de perdecidir. Perde e, montaj ediyorsun değil mi Hakan perdeleri?
Montaj.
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 Her türlü perdeden anlıyor Hakan. O yüzden yıkama tekniklerini de biliyor. Arkası yıkanacak herhalde de.
Geri. Çek oradan biraz.
Şu an annesi de yardım ediyor. Oo, vallahi hemen rengi değişti ha.
Şöyle içinde.
Evet.
Oradan yağdan bekleyin.
Kaç tane var yıkayacağım?
on beş.
Şu an on beş tane perde yıkayacakmış Hakan.
Yani böyle düz bir zemin lazım yıkamak için.
Burası iyi değil mi? Fayanslı ya.
Fayans değil. Böyle bir yer lazım.
Evet. Evet. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde evlerinizde eğer e, yıkatma durumunuz yoksa bu şekilde evlerinizde, balkonunuzda, geniş bir balkonunuz varsa yıkayabilirsiniz.
Tut karşıdan. Şuradan, şuradan.
Şu an durulama esnasına geçtiler.
Şu kumaşı çekiyor.
Stor perdelerimiz bu şekilde yıkanıyor.
Çek biraz daha.
Köpükleri akıyor değil mi öyle?
Evet.
Oo.
Yapıldı ya.
Bitti.
Açayım mı?
Normal tülden daha pratik yıkandı değil mi? Makine daha kolay, evet.
Daha kolay. yirmi dakika normal tülü yıkasan ya yarım saat, kırk saat.
Yarım saatte kırk beş dakikada falan çıkıyor işte.
Tabii.
Tülün kirlenme durumuna göre makinenin
Zaten bunu çok yıkamanıza gerek yok.
bir sefer fırça.
İki senede bir, bir senede bir.
Vallahi.
Kir tutmaz. Sadece toz oluyor.
Aa, buz gibi oldu.
Bunu yıkadıktan sonra düz bir zemine dik bir şekilde suyunu salması için bırakabilirsiniz.
Bu şekilde suyunu salması için.
Dik bir şekilde, açık bir şekilde değil yani, sarılı bir şekilde.
Evet. Ha, bu sarı şekilde mi kuruyacak bu şekilde?
Tabii, tabii. Açtığın zaman kumaş esner.
Ha, anladım. Evet, diğer bir perdeye geçtiler.
Sürüyorum. Tarafa
Açıyorlar bu şekilde.
bir tık kapalı olsun ki iki tarafta yıkansın.
Ha, inci yerlerini karşılaştırıyorsun değil mi? Oo, bu bayağı büyükmüş. Evet, stor perdemizin ikincisi de açıldı yer arkadaşlar. Yine köpüklü suyla, fırçayla yıkacak yerde.
Ha bu şey çıktı ya ne?
Kumaş. Tam sıkıntı olmaz.
Evet, Gülhan Hanım da eltim olur arkadaşlar. Bacılarım. <laughs>
İlk ıslatıp ondan sonra ilacı üzerine sıkar dökerseniz ılık suyla ama.
İlk normal suyla. Böyle bir bilgi paylaşmak istedik arkadaşlar sizlere.
Mesela bak şu kenarına bak.
İnşallah işinize yarar. Evet.
Şu kenarı toz.
Belli oluyor kirli yerler. Bakın arkadaşlar, koyu bir şekilde gözüküyor.
Bak şimdi.
Vallahi pratikmiş böyle.
Tanesi otuz kırk lira yani.
Yıkamasa?
Tabii.
Aa, maşallah. Mis gibi deterjan koktu.
Şu anda iki taraf karşılıklı yıkanıyor değil mi?
Tabii.
Arkası da ince yerler.
Tabii bak şöyle. Şu şeffaf yeri, bu kumaş yeri, ikisi ikisinin ortasına yine kumaş yeri.
Bakın tam ha, bir ince bir kalın alt.
Hı hı. İki tarafta yıkansın.
Ya açarken düzgün açmanız lazım arkadaşlar bunu. İki tarafında yıkanması için daha kolay pratik yıkanması için o şekilde ayarladık. Uç kısımları boncuklu taraflarında yine de fırçayla sürtüyor.
Onu dökeyim mi?
Yok gerek yok.
Çamaşır suyu kullanmıyorsun değil mi Hakan?
Renkli perdede çamaşır suyu rengini sol, soldurur.
Evet arkadaşlar, aspirin.
Ha, suyun içine suyun içine biraz damlatabilirsiniz ama
Rengini soldur bu sefer de koyulur renklerde, doğru söylüyorsun.
tabii. Ha, üstüne direkt döktüğün zaman soldurur. Pirili de direkt dökersen rengini soldurur yine. İz yapar.
Sulandıracak şöyle kovada pirille aspirini karıştırıp bu şekilde pratik bir şekilde yıkıyor. Evet değerli izleyicilerim. Düz bir zemininiz, geniş bir zemininiz olması şart bu şekilde.
Şöyle de köpüğünü alabilirsin. Bu şekilde de olur. Farklı farklı. Bu şekilde bütün köpük gidiyor. Diğer türlü önce durulayıp ondan sonra bu şekilde de olabilir.
Evet.
Tut. Bu şekilde de ıslatabilirsin. Köpüğü daha çok aksın isterseniz.
Evet.
Tabi bu biraz daha uğraştırıyor.
Şu an durulama. Hakan Tokak bu işin uzmanı. <laughs>
Kurulayacağım.
Evet, Antalya'da yaşayan arkadaşlarım varsa Hakan Tokak bu işin uzmanı arkadaşlar. Bana buradan ulaşıp bilgi verebiliriz sizlere.
Bu şekilde de olabilir. Az önce topladığım şekilde de olabilir. Kaldır orayı biraz. O zaten suyunu salıyor.
Köpükleri arkadaşlar bu şekilde iyice tamamen çıkıyor durulandık sıra.
Bir saniye. Şöyle, şöyle çevir. Çevir, çevir, çevir.
Yansın katladılar.
Çevir. Bırak.
Tekrar üzerine su tutacak. Bu şekilde. Evet, ikinci perdemiz de yıkanmış durumda. Dediğim gibi arkadaşlar dik bir vaziyette kurumaya alıyor bu şekilde. Evet, ikinci perdemiz de gitti. Kaç tane var orada? Ve üçüncü perdemize geldi sıra. O da aynı şekil, aynı sistemle yıkama işlemi devam ediyor. En büyükleri oymuş galiba.
Boyu da Fransız balkonu.
Bu mu?
Hı hı, bunlar.
Bunlar Fransız balkonlu. O küçük balkonlu olanlar değil mi?
Evet. Çek biraz bunu.
Bu da bu şekilde. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Böyle bilgili bir video atmak istedik sizlere. Umarım işinize de yarar böyle bir video.
Perdeyle alakalı her türlü bilgiye yardımcı oluruz.
Evet, perde. Evet, Hakan'ın söylediği gibi <laughs> perdeyle alakalı her bilgiye yardımcı olabilir kendisi.
Ek işimiz değil, tek işimiz. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Böyle bir bilgi paylaşmak istedim dediğim gibi. Şöyle tekrar göstereyim. Bu şekilde. Evet. Evet. Bu da yıkandı. Kapanışımızı yapmak istiyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım bilgili bir video olmuştur sizler için de. Ee, kanalımda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.